Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü öncelikle arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz neden benim başıma Müslüman kesildim falan, kardeşim hayırdır. Bugün günlerden cuma, yevmul cum'a. Yani Arapça da biliyoruz, boş değil adam değiliz yani. Şu an zamanda Arapça önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Her karşılaştığınız 3 kişiden biri zaten Arapça konuşabiliyor bu devirde. O yüzden önemli. Biz de biliyoruz. Bugün ne yazık ki biraz kötü geçti arkadaşlar ya. Çok kötü geçti ya. Sabah kalkamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kamerayı da netleyeyim. Uyku uyku yemek. Bir kalktım yemek yedim. Yediğim yemekten besin değeri olduğunu da düşünmüyorum. Bir yarım saat biyoloji çalıştım, uyku sersemi. Yani abi o çalıştığımda çalışmak değil. Acayip uykum var. Dedim ki yat aga yat. Yapacak bir şey yok. Yattım abi, yapacak bir şey yok. Bakın uyku uyku uyku. Sıçtık batırdık yani. 8.30'da kalktım. Hala uykum vardı 8.30'da. Gene yattım, bir saat daha yatayım dedim. 9, 15 geçemine o civarda kalktım böyle dedim. Abi yani iyi bir uykumu aldım en azından. Bir yorumlara bakayım dedim, YouTube yorumlarına. Şimdi sizle de beraber bakalım bir isterseniz. Yani çok büyük şoklarla karşılaştım. Gerçekten hiç beklemiyordum. Evet şimdi videoyu bilgisayardan açtım videoyu. Şuradan like'ı da basalım. Heh. Anladınız mı? Ya aslında bunu like atmıştım önceden de işte videoda komiklik olsun diye bir daha kapatıp bir daha şey, anladınız mı? Yani neyse boş verin arkadaşlar. İlk yorumumuza geliyoruz. İlk yorum. Kanka şu programın PDF'ini koyacaktın, koymamışsın, bekliyoruz. Manyak olmuş. Yani bu yorumu aldıktan sonra ben bir havalandım. Normalde çok üşengeç bir arkadaşım. Açıklamaya koymazdım öyle. Yani birazcık bir 5 dakika uğraştım. Koydum açıklamaya. Açıklamada da ne yazdım ben de bilmiyorum. Ya, Kenan Karabat, YK bir şeyler yazmışım işte. Kafam güzel yazmışım sanırım. Sakın okumayın. Silmeye de üşendim arkadaşlar. İkinci yorumumuz gelsin o zaman. Hızlı giden atın boku seyrek düşer. Yani bugün öyle olmadı hocam. Hızlı gidemedik ne yazık ki. Yani adam geleceği mi tahmin etti, şey mi yaptı bilmiyorum ama biraz öyle oldu. Adam tutturmuş yani ama bugün de Arap atı gidik yani şimdi. Yavaştan açıldık. Onları da göstereceğim size bak. Yanıtımı da vermişim bak. Yanıtımı boş verin, görmeyin malca bir şeyler. Neyse sonra Aralıkta bırakacak bir arkadaşın anatomisi.
Anatomi ne demek ben hala bilmiyorum arkadaşlar. Ne demeye çalışmış burada YKS hem 5 eş bilmiyorum. Yani aralıkta altıma bırakacağım, anlamadım. Yani yazacağın yorumun anasını bacısını. Evet arkadaşlar, yani yorumları da okuduğunuz gibi en sonki yorum hiç hoşuma gitmedi. O yüzden ben bir gaza geldim. Bugün basacağım dedim. Bas oğlum bas. Biyo biyo coğrafya. Sonra cuma namazına gittik. Sonra Kenankara Kenankara matematik matematik coğrafya. İkindi. Sonra dedim biraz dinlenim. Yok, yemek. Yemekle beraber kimya. Hem yemek yerken hem kimya. Tak tak bastım bastım bastım. Tak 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 kimya kimya. Oğlum abi o gün bitti yani. Dedim ki ben sabah kalkmadım ama bugünüm boş geçmeyecek. 10 saat çalıştım bugün arkadaşlar. Yani 2 saati verimsizdi. Doğru diyorsunuz. Doğrusunu söylemek gerekirse. Bu yüzden yeni kural ekledim. Burayı boş bırakmamın sebebi de böyle yeni bir kural olursa ya da sıralamaya ek bir şey eklersem diye boşluk bırakmıştım. Verimsiz dersin 2 saati 5 puan arkadaşlar. Şimdi biz 10 saat ders çalıştım toplam olarak. O 2 saati boş, 8 saati şey. 8 çarpı 160 puan şeyden. 160 şeyden geliyor. Bugün ne yazık ki namazlarımızın 5 vakit namazı camide kılamadım. Sıkıntı oldu biraz ama yapacak bir şey yok. Ondan puan gelmedi o yüzden. Zamanında uyuyacağım şimdi. 5 puan da oradan geldi. 2 saati de verimsiz saatti. Yani 5 puan da oradan geldi. Bir de 10 saat üstü ders yaparsam 20 puan ek alıyorum. Şurada bakın şey yapıyorum, böyle bomboş bakmayın siz daha, bakın burada toplamamı yapıyorum. Bakalım başka ne? Kenankara izledik. Ha, Kenan Kara'dan da 5 puanım var. Bugün bir elde LOL attım. Bir elcik tutamadım kendimi ya. Tutamadım abi. Şunlar gidiyor. 28 185. Üstadlık mı geldi? Ne diyorsun? Evet, o yani aralıkta bırakırsın altına edersin falan, anatomi falan ben bilmem. Benim bildiğim bir şey var da siz anladınız. Neyse arkadaşlar. Siz de bu programı da açıklamaya atacağım gene. Yani üşenmezsem tabii. Üşenirsem önceki videoda da atmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Gelin beraber yarışalım arkadaşlar. Şu an günlerden cuma, yarın cumartesi. Bakalım benim puanımı geçebilecek misiniz? Hepinize meydan okuyorum. Ben yarın daha bomba bir tarifle bile gelebilirim. Bugün hedefim 160 demiştim. 185 puanla bitirdik. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Şu an tatil bir saatim var. Bu gurur duymama üstelik bir el daha LoL atabilirim ama puanı yazdık zaten. Boş verin LoL mol, boş verin. Boş işler. Biz gidelim. Bir güzel yatalım. Size de iyi uykular diyorum. Uyku yazayım. Gün Son. Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lan parmağım gözüküyor. Bir de bu arada parmağımı kestim bugün arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok derin kestim. Domates keserken oldu. Yani inşallah dalga geçmezsiniz ama dalga geçerseniz de aramız bozulabilir. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Dalga geçmek yakınlık bildirgesidir. Bunu İsveçli bilim adamları değil ben buldum. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.